Yediğiniz bir tokatın ardından bu tokatı atanın cezasız kalmaması için mahkemelerde ne kadar peşinden koşturabilirsiniz? Birkaç hafta, birkaç ay, birkaç yıl ya da yıllarca. Yani sonuna kadar. Peki bu tokatın cezasız kalmaması için sadece zamanınızı değil, tüm maddi olanaklarınızı da zorlayarak, hatta biterek, tükenerek ısrar eder misiniz? Her iki tarafın davacı, davalı, aynı zamanda tanık olduğu yargı sistemine eleştirel bir yaklaşım getiren davacıyla yeni sinemaya başlamadan önce lütfen abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Abone olduysanız başlayalım. Filmin jeneriğinde davacı filmi için Avukat Cenap Güven'in Bir Mahkeme Öyküsü adlı yapıtından esinlenilmiştir diye yazar. Peki Bir Mahkeme Öyküsü hangi eserden esinlenmiştir? Tolstoy'un Kıvılcımı Söndürmeyen Ateşi Zapt Edemez adlı öyküsünden. Davacıya buradan başlamak lazım. Tolstoy'dan. Tolstoy'un öyküsü Matta İncil'inden bir alıntıyla başlar. Efendisine borçlu olan kölenin borcunun efendisi tarafından affından sonra aynı kölenin bir başka köleden alacakları istemesi üzerine efendisi harekete geçer. Borcunu istemediği için kölenin başka bir köleye alacağından dolayı acıması gerekip ondan alacağından vazgeçmesi gerekirken istemesi affedilir bir durum değildir. Efendisinin onu işkencecilere teslim ettiğini anlatır İsa ve bunun üzerine herkes birbirini gönülden bağışlamazsa eğer Göksel Baba da sizi bağışlamayacak ve sizin başkasına davrandığınız gibi davranacaktır der. İsa zorunlu af istiyor. Yoksa yaptıklarınız Tanrı tarafından cezalandırılacaktır diyor. Tolstoy'un kaleme aldığı öykü birbirleriyle köyünde çok iyi geçinen iki komşunun işleri gençlere devretmesiyle birlikte birbirlerine düşman kesilmelerini anlatıyor. Bir tavuk komşunun bahçesine girer ve orada yumurtlar. Yumurtasını almak isteyen tavuğun sahibiyle komşusu bunun üzerine kavgaya başlar. Kavga gittikçe büyür. Kadınlar, çocuklar, ihtiyarlar birbirine girer. Ve bu kavga mahkeme salonlarına intikal eder. Sayısız dava açarlar. Bu davalar onları tüketmeye kadar götürür. Tolstoy'un öyküsünde komşunun bahçesine giren tavuklardır. Davacı da komşunun bahçesine giren koyunlardır. Birisi lahanaları yer, diğeri yumurtasını bırakır. Anlaşmazlıklar davacı da lahanayken Tolstoy da yumurtalardır. Davacıdan devam edelim o zaman. Açılış sahnesi camlara yapışmış çocuk yüzleridir. Kamera bu meraklı çocuk bakışlarının sonrasında içeriye döner. Yani onların merak ettiklerine. Kemal Sunal'ın oynadığı Yunus ekrana gelir. Poz verirken çocukların bakışları onu rahatsız eder. Ayağa kalkıp filmin ilk cümlesini sarf ederken görürüz. Ne oluyor lan? Film çeviriyoruz burada. Tekrar içeriye döner ve masada oturan gazeteciye köy ahalisini de yanına alarak başından geçen trajikomik olayları anlatır. Koyunları komşunun bahçesine girip lahanaları yerken çıldırmış komşu Çocuğun suçu diyerekten çocuğu tokatlar ve devamında çocuğun babası araya girerek müdahale eder. Aslında pek de istekli değildir hani. Bir hatırlayalım.
Utanmıyorsun değil mi?
Ne varmış utanacak? Sen asıl şu olana bak. Görmüyor musun olanı?
Ne olmuş be?
He, ne olmuş? İki tane lahanayı yedilerse lan?
Terbiyeli konuş bak.
Ne olur konuşmazsa?
He, ne olacak konuşmazsam lan? Beni de mi döveceksin?
Lan deme bak.
Hadi vur enişte, vur.
Sen kaşındın.
Ah!
Bu tokat bardağı taşıran son damladır. Ona haddini bildirmek, ceza almasını istemek için köyünden katırıyla şehrin yolunu tutar. Birisi davacı olacakken diğeri durur mu? O da ondan olacaktır. İki misli olacaktır. Bütün sülalesini dava edecek, hepsinin ceza almasını isteyecektir. Fakat hiçbir şey kağıt üzerinde göründüğü gibi değildir. Hukukun işleyişi çok ağır, zahmetli, insanı çileden çıkaracak kadar detaylıdır. Bir de tüm bunları Arap saçına döndüren, davayı kör düğüme çeviren hukuk insanları vardır. Kolaylaştırmak bir tarafa dursun, daha da zorlaştıran süreçleri kendi elleriyle getirir. Filmin hedef tahtasında önce onlar yerini alır. Empatiden yoksun, kağıt üzerindeki maddeleri bile doğru düzgün uygulayamayan, aldığı kararları zamanında yerine getirmeyip savsaklayan bir düzen gösterir bize. Örneğin keşif kararı verip gelmeyen hakim. Geldiği zaman da topluma tepeden bakan bir tutumla yaklaşan bir adalet mekanizması işleyişi söz konusudur. Gereği düşünülür diye bütün salonu ayağa kaldıran hakim o beklenen kararı bir türlü açıklamaz. Davayı sonuca bağlamaz. Sonuçlanamayan davanın faydalarını minibüsçüler, köfteciler, ayrancılar, baloncular görür. Hepsi bu çarpık düzenin ekmeğini yemekte ve kimse duruma itiraz etmemektedir. Davacılar kendi içerisinde bu krize çareler bulsalar da bu davadan vazgeçmezler. Bir gün kendilerinin kazanacağını düşünürler. Mahkeme koridorlarında sanki birazdan maça çıkacakmış gibi kendilerini hazırlarlar. Motivasyonunu yukarı çekecek konuşmalar olur. Karşı tarafın ceza alacağını, ne olursa olsun suçlunun cezasız kalmayacağını öngörürler. Bu davadan vazgeçerlerse eğer başlarına daha büyük işler geleceğinden korkarlar. Fakat salonda bu ruhtan eser kalmaz. Orada bütün heyecan hukukun ağır işleyişi altında ezilir. Bütün konuşmalar boşa gider. Hakim bazen söz hakkı bile vermeden bir sonraki duruşmaya havale eder her şeyi. Zeki Ökten'in filmi bir adalet taşlamasıdır. Tolstoy'un öyküsü adaletten önce insani ilişkileri masaya yatırır. Tolstoy, ateşin kıvılcımken zapt edilirse büyümeyeceğini söyleyerek sorunları bürokratik ortamlara taşımadan önce insanların meseleleri iyilikle halledebileceğini söyler. Zeki Ökten'in filminde ise insanların bu toplumda içlerinde bir iyilik varsa körü körüne inançlarına ve çürümüş düzene kurban gittiğini anlatır.
Davacıda dava dışında her şey unutulur. Hatta kimi zaman birbirlerinin davalıları olduklarını da unuturlar. Bu bir hafıza kaybı değildir. Dava sürecinin uzamasıyla birlikte kendi yaşamlarından kopmuş bir şekilde bu davaya uyum sağlar bir hale gelmişlerdir. İş bölümleri bile yapılır. Bir aile börek yapacak, diğeri yumurta haşlayacaktır. Adliye koridorlarında ve salonlarında birbirlerine bilenirken adliye bahçesindeki sofrada birlikte yemek yemekten çekinmezler. Süreç ekonomik olarak da ayakta kalabilmenin zorluklarına karşı zorunlu dayanışmaya getirir. Kemal Sunal 70'li yıllardaki komedi filmlerinin aranılan adamı olmasını hak edecek bir yüze, çelimsiz zayıf bir fiziğe ve doğuştan gelen bir komedi yeteneğine sahiptir. 32 dişini birden gösteren gülüşü, lan eşşoğlu eşek gibi ağzına cuk diye oturan ve ondan daha sevimli, başka kimsenin ifade edemediği kelimeleri evet deyip hı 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 diye gülüşü toplum tarafından kabul görmüş ve hayatta olabilecek şapşallıkları en iyi biçimde beyaz perdeye aktarmış mükemmel bir figürdür. Yalnızca güldürü senaryoları gelmez Sunal'ın önüne. Artan toplumsal sorunları da işleyen filmlerin de adamı olur süreç içerisinde. Gülümsemesinin ardında bir hüzün de bırakır ilerleyen rollerinde. Davacı bu ara geçiş filmlerinden. Komşusunu dava eden, bilgisi kıt, sonrasında ne olacağını kestiremeyen ama mutlak cezalandırma işlemi peşinde koşan, zaman zaman gidişatı iyi göremese de elinde olmayan sebeplerin neticesinde o da bu karmaşanın içerisinde dik durmaya çalışan aile reisi Yunus rolünde oldukça başarılıdır. Keşif sırasında koyunlar bahçeye girmeyince hakimin kendilerinde kusur görmemesi için yanına gidip efendim koyunlar acemi, rolünü bilmiyorlar diye söylemini ondan daha iyi yapabilecek yoktur herhalde. Davacı Zeki Demirkubuz'dan Orhan Oğuz'a, Zeki Ökten'e, Umur Bugay'a, Türk sinemasında emeği geçen birçok sinemacıyı kadrosunda barındırır. Zeki Ökten 22 yaşında başladığı yönetmenlik geçmişinde Kemal Sunal'lı komedi filmlerinden başka toplumsal sorunlardan kaçmamış, tıpkı Yılmaz Güney gibi, Şerif Gören gibi sinemada toplumcu bir bakış açısıyla olaylara yaklaşımdan geri adım atmamıştır. Onun cesareti, sinemaya olan tutkusu ve yeteneği birleşince Türk sinema tarihinin unutulmaz filmlerine adını yazdırmıştır. Davacıda eksik olan bir şey var. Nasıl ki Tolstoy, Rus köylüsüne İncil'in yanına koyabileceği didaktik bir öykü sunuyorsa ve daha ilerisine gitme tercihinde bulunmuyorsa ki bunu yapabilecek bir yeteneği varken Zeki Ökten de karakterlerine derinlemesine bir çözümleme getirmiyor. Davacıların psikolojisine ya da o dönemki köylü toplumunun durumuna ilişkin derinlikli bir analiz sunmuyor. Bu dava sürecini yer yer adalet eleştirisi yapsa da çok fazla deşmiyor. Aziz Nesin mizahına yakın bir yerde davacı. Ama o kadar. Kıvılcımı söndürmeyen ateşi zapt edemez de Tolstoy barışla öyküsünü bitirir. Ve aileler bu barışla birlikte birbirlerine daha hoşgörülü davranıp bir daha aralarında kavga çıkmayacak şekilde mutlulukla yaşar. Davacıda ise davalıların davası sonlansa da birbirlerine dava etmeye giden köylülere gene kendi çektikleri gibi başkaları da çeksin düşüncesiyle arkalarından bakıp konuşurlar. Arkaik düşünce yapımız sirayet ettiği yüzünü kapıdan içeri bakışlarıyla gösterir.
Ben bunları yaşadıysam eğer başkaları da görsün ve yaşasın.